Elhamdülillahil vahidil kahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar. Hamd bizleri yoktan var eden, bizlere sayısız bin bir türlü nimetler bahşeden ve günü geldiğinde, vakti dolduğunda canlarımızı, ruhlarımızı alıp bizleri dergah-ı izzetine kabul edecek olan, bizleri mahşer meydanında toplayıp mahkeme-i kübrada hesaba çektirecek olan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Salat ve selamların en güzeli, idrak edebildiğimiz kadar sevdiğimiz, sevebildiğimiz ölçüde ardından yürüyüp iz sürebildiğimiz iki cihan serveri, dertlerin dermanı, gönüllerin sultanı, dünyanın efendisi, peygamberlerin sonuncusu, alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle'nin selamı sizi şu anda ekranları başında, cep telefonları ellerinde şu güzel sohbete iştirak eden mümin ve mümine kardeşlerimin, aziz ve azize kıymetli muhterem kardeşlerimin üzerine olsun. Hepinizi Allah Azze ve Celle'nin selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Vefatlarımızdan sonra muhterem kardeşlerim, sultanlardan birisi yolun üzerine büyükçe bir taş koyar, sarayın penceresinden o taşa kimin ne yapacağını görmek için izlemeye koyulur. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, sultanlardan birisi yolun ortasına büyükçe bir taş koydurtur. Onun niyeti o taşı yolun ortasına koyup halkın o taşa karşı olan tepkisini görmektir. Sultan sarayına çekilir, sarayın bir penceresinden o taşın olduğu yolu gözlemektedir. Yolun tam orta yerinde büyükçe kocaman bir taş, bir insanın zar zor yerinden kıpırdatabileceği, taşı iteleyebileceği büyüklükte olan büyükçe bir taş. Ve sultan pencereden o taşı gözlemlerken veziri azam, sultanın veziri yardımcısı gelir o taşın başına. Şöyle bir bakar taşa, kendi kendine düşünür ve şunu geçirir içinden. Ben varayım sultanın huzuruna, bu büyük taşları yolun ortasından temizlemek için bir kadro tahsis etmesini dileyeyim. Vezir bu düşüncelerle ayrılır oradan. Daha sonra Ordunun komutanı gelir, rastlar o taşa, taşa bir bakar ve kendi kendisine şunu söyler: ben de vezirin yanına gideyim, vezirle bir görüşeyim de bu taşı buradan kaldırmak için acaba ne yapabiliriz diye bir istişare edelim. Komutan da onu kendi kalbinden geçirir ve gider. Daha sonra kentin şairi, sultanın şairi o taşa rastlar. Şair taşa bakar ve mısralar dizer o taşın üzerine. Taşa bakarak düşüncelerini kaleme döker, şiirler yazar o yoldaki büyük taşın üzerine. Şair de gider ve daha sonra halktan birisi, köy, milletin efendisi olan köylü bir zat gelir taşın başına. Eşeğinin yollarını tutmuştu, tutmuştur. Her iki tarafında da birer küfe vardır. Eşeğini bir ağaca bağlar ve gelir taşın tam başına. Şöyle bir bakar taşa, acaba benim kuvvetim bu taşı yoldan atmaya yeter mi yetmez mi diye düşünürken Allah deyip eğilir ve o taşı yolun ortasından yavaş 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 yolun kenarına doğru itekler. Taş yerinden kımıldar, yolun ortasından taşı kenara doğru iter ve ayağa kalkar, şöyle bir alnındaki teri siler, daha sonra taşın olduğu yere bakar. Taşın tam altında bir kese ve kesenin tam içerisinde de bir mektup vardır. Kesenin ağzını açar, kese altınlarla doludur. Kesenin içerisindeki mektubu açar, mektubu okur, mektupta şunlar yazılıdır. Bu altınlar elini taşın altına koyabilmeyi becerenler içindir. Bu altınlar elini taşın altına koyabilecek yiğitler içindir. Vezir elini taşın altına koyamadı. Koysaydı şayet o kesenin içerisindeki altınların sahibi olacaktı. Komutan elini taşın altına koyamadı. Şair elini taşın altına koyamadı ama o köylü zat elini taşın altına koydu ve elini taşın altına koyduğu için, büyük bir yükü üstlendiği için sultan ona ikramda bulundu ve sultanın o mektup üzerinden vermek istediği mesajı biz şimdi Allah Azze ve Celle'nin bizlere Kur'an ayetleri üzerinden vermek istediği mesajla kıyaslayalım ve mesajın aynı yerden çıktığını unutmayalım. Verilmek istenen mesaj şudur: kim elini taşın altına koyarsa, kim ağır bir yük olan İslam'ı sırtlanırsa, sırtına alırsa o kazanacaktır. Müslüman kardeşlerim, aziz ve azize, muhterem, mümin ve mümine kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizleri ona kulluk etmemiz, ona secde etmemiz, ibadet etmemiz, onun yolunda yürüyüp onun yolunda terlememiz için bizleri dünya üzerine gönderdi ve bizler şu fani dünya üzerinde bir imtihanın içerisindeyiz.
Ve Allah Azze ve Celle büyük bir taş olarak İslam'ı da bizlere emanet etti. İslam aynen o kocaman taş gibi büyük bir taştır. O köylü elini taşın altına koydu, kesenin içerisindeki altınları hak etti. Allah Azze ve Celle de bizler için yolun ortasına, dünyanın tam göbeğine İslam'ı yerleştirdi. Bizler de İslam'ı sırtlanırsak, İslam'ın yükünü yüklenirsek, Allah'ın izniyle kıyamet gününde Allah Azze ve Celle bizlere de bir kese verecek ve bizler kesenin içini açıp baktığımızda kesenin tam içerisinde cennetin olduğunu göreceğiz. Öyle bir kese ki o kesenin sahibi kesenin içerisine cenneti yerleştirmiştir. Ey mümin kardeşim, dünya üzerinde sen Mus'ab İbni Umeyr gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onca sahabe-i güzin, güzini gibi, o sahabi efendilerimiz gibi sen de İslam'ın yükünü sırtlayabilirsen, omuzlayabilirsen, İslam'ın yolunun yolcusu olabilirsen, senin de bir kesen olacak kıyamette, mahşer meydanında ve o kesenin içerisinde cennet olacak inşallah. Cennet olacak, Firdevs olacak, adın cennetleri olacak ve sen kesenin içerisindeki o cenneti hak edip cennet ehlinden olacaksın inşallah. İslam aynen o taş gibi ağır bir yüktür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere e, ahiretten, bizlere dünyanın son demlerinden bahsederken, yani ahirete doğru yaklaştığımız, kıyametin kopmasına doğru yaklaştığımız dünyanın son zaman diliminden bahsederken şöyle buyurur. Kıyamete doğru, yani ahir zamanda İslam aynen bir ateş gibi olacaktır. Kor bir ateş gibidir. Kim o kor ateşi eline alırsa eli yanacak, o ateş elinde tutuşacak. Ama o kor ateşi tutmayıp bırakacak olursa iman elden gidecektir. İman, İslam aynen kor bir ateş gibidir. Yakacak insanları, yakacak müminleri. İşte bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bahsetmiş olduğu o ahir zaman çağındayız. Şu anda iman aynen bir ateş gibidir. O kayadan daha da büyüktür. İmanımızı yaşamaya çalıştığımız an bizimle dalga geçenler olacak, bizimle akrabalık ilişkilerini kesenler olacak, bizimle insani ilişkilerini kesip bizimle ilişkileri arasına engeller koyacak olanlar olacak, bizleri alaya alanlar olacak, olacaksa olacak ama kim ne yaparsa yapsın, ne olursa olsun bu dinin sahibi Allah'tır. Birileri bizleri tekfir ederken, birileri bizi tenkit ederken, birileri bizi aşağılarken bizi takdir edecek olan Allah Azze ve Celle olacak.
Bizim Allah'ın takdirine ihtiyacımız var. Hiçbir kulun takdirine bizim ihtiyacımız yok. Üstad Bediüzzaman Said Nursi, Allah Azze ve Celle ondan ebeden daimen razı olsun inşallah. O Risale-i Nurların arasındaki bir sözünde şöyle der. Eğer Allah Azze ve Celle sizlerden razı ise bütün bir dünya sizlere küsse hiçbir ehemmiyeti yoktur. Ama yok, insanlar sizden razı ise ama Allah Azze ve Celle sizlerden razı ve memnun değilse, bütün bir dünya sizin tarafınız olsa onun da hiçbir ehemmiyeti yok. Amellerde birinci düsturumuz rızayı ilahi olmalıdır. Allah'ın rızasını kazanmak için elimizi o büyük taşın altına koymalıyız. O büyük taşın altına elimizi koyduğumuz zaman elimiz yanacak, elimiz ezilecek, belimiz bükülecek ama biz şunun bilincinde olacağız. O taşın sahibi Allah'tır. Allah Azze ve Celle bizim omuzlarımıza, bizim sırtımıza yüklenemeyeceğimiz, kaldıramayacağımız hiçbir yükü yüklemeyecek. Bunun Kur'an'ın bir ayeti olduğunu hatırlayacağız. Ona göre ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız ve o taşı nerede görürsek görelim elimizi o taşın altına alacağız. O taşın altına koyacağız inşallah. Ne olursa olsun, hangi şart ve hangi durumda olursa olsun, ne olursa olsun, hangi çağda olursak olalım, aziz din olan İslam bütün çağlara, bütün mekanlara, bütün gönüllere hitap etmektedir. Aziz İslam'ın mesajının bütün bir dünyaya yayılması için bizler de gayret ve sabah, çaba sarf edelim. Ve inşallah bizler İslam'ın ateşini elimize aldığımızda elimiz yanacak, gönüllerimiz mahzun olacak. Evet, kavrulacağız, yanacağız, pişeceğiz, solacağız ama sonumuz ahirette cennet olacak ve inşallah cennetin çiçeği bizim gönlümüzde olacak. Biz cennetimizi yüreğimizde taşıyoruz. Yüreğimizde cennet gibi bir nimet varken kim bize ne yapar? Taş ne büyük, ne kadar büyük olursa olsun taşın acısı yüreğimizdeki cenneti söküp atamaz. Elhamdülillah, Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun ki bizler iman ettik, bizler müminiz ve biz inşallah cennetin yolunun yolcusuyuz. Ve muhterem kardeşlerim, bütün bunları söylerken bazen sürçülisan da etmiş olabilirim. Sizlerden affımı talep ediyorum. Bütün bunları söylerken başka bir noktaya da dikkatlerinizi çekmek istiyorum.
Elini taşın altına koymak kalburca bir yürek ister. Yüreği olanlar ve yüreği içerisinde büyükçe bir imanı olanlar elini taşın altına koyabilir, İslam'ın ateşini elinde tutabilirler. O iman varsa bizde, İman varsa bizde o zaman imkanlar da oluşacak önümüzde. Peki bu imanın oluşması için, imanın daha büyük, daha da ziyadeleşmesi için bizler ne yapacağız? Alemlerin Rabbi olan, sadece vahdaniyetin sahibi Allah olan Rabbimize daha çok imanımızın artması için ibadetlere ağırlık vereceğiz. Hayatımızda iman ile birlikte ibadet olacak. Hakikatta en büyük nimet imandır. İmandan sonra da en büyük nimet namazdır. Ve le zikrullahi ekber. En büyük ibadet olan namaz hayatımızda beş vakit olacak inşallah. Namazla birlikte dirileceğiz. Namazla birlikte elimizi taşın altına koyabileceğiz. Namazla birlikte bizler cennetin yolunun yolcusu olacağız. İman üzerine bir misal vermek istiyorum sizlere. İmansızlardan birisi bir gün gelir İmam-ı Şafii'ye. Ey Şafii, siz müminler bir tek olan Allah'a iman ediyorsunuz. Bana Allah'ın varlığını ispatla der. Sen şayet beni ikna edersen ben de sizin iman ettiğiniz Rabbinize iman edeceğim. İmam-ı Şafii talebelerinden birisine gidin bana dut ağacından bir yaprak kopartıp getirin der. Talebelerinden birisi gider dut ağacının bir yaprağını getirir İmam-ı Şafii'ye ve o büyük alim, mütefekkir, o büyük müçtehit İmam-ı Şafii dut yaprağını gösterir o inkarcıya ve şöyle der: bakıyor musun şu dut yaprağına? Evet bakıyorum. Bak, Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Allah Azze ve Celle bir şeye bir şeyin olmasını istediği zaman ona sadece kun feyekun, ol ya da olma der. Allah Azze ve Celle isterse her şeyi yapabilir. Cehennemin içerisinde cennetler yaratabilir. Allah Azze ve Celle neyi dilerse Allah'ın dediği olur. Ve şöyle bir misal verir. Bak şu dut yaprağına, şu dut yaprağını keçi yer süt verir. Geyik yer misk verir. Arı yer, arı yer bal verir ve ipek yer böcek verir. Şu dut yaprağındaki muhteşem mucizeyi görebiliyor musun? Hele şöyle güzelce bir bak şu dut yaprağına. Arı bunu yiyor, arı bal veriyor. Keçi bunu dağlarda otluyor, yiyor, keçi süt veriyor.
Ve bunu geyik yediği zaman misk veriyor, miski amber kokusu yayılıyor ortaya ve bunu ağacın tepesindeki ipek böcekleri yedikleri zaman dünyanın en kıymetli kumaşı olan ipek kumaşını üretiyor. Peki bu Allah yaratmadı da bunu kim yarattı? Bunun bir sanatkarı olmalı. O sanatkar da Allah'tır, Allah. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, bütün bir alemi yaratan Allah'tır. Biz bütün peygamberlere selam gönderiyoruz ve Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar ediyoruz. Böyle misallerin imanımızı arttırması vesilesi ile sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.